Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Taş. Bugün sizlerle G T A Online oyunu oynuyoruz. G T A Online'ın ilk bölümünde karşınızdayım. Bugün ee, biraz dolanacağız. Bir iki yarış yaptıktan sonra bölümümüzü sonlandıracağız arkadaşlar. Gelin şimdi garaja gidelim. Bizde bayağı fakirlik var ya. Yalnız ileride kanalımızla birlikte gelişeceğiz. Evet, şimdi bir bizim şirketimize gidelim. Şirketi en ucuz olandan alalım arkadaşlar. Paramız yetmedi yani. Yani şirketi aldığımıza bile dua edelim. Hop, çarpıyorduk az daha. Evet. Geldik sayılır. Hop. doksan beş binlik karın korumamız var. beş yüz yirmi beş binlik karın korumanın armored, e, modundan alacaktım da. O pahalı geldi. Ona ileri zamanlarda alırız artık. Ve yirmi beşinci dakikadaki Maze Bank Taş L T D Ş T'yi gelmiş bulunuyoruz. Hanımefendi, şuradaki masanın başına gelince silahı masanın üstüne koymasına bayılıyorum arkadaşlar. Yani çok güzel oluyor. Çekerim emaneti, öperim adaleti diyor resmen. Oturuşa bak be. Bir de erkek olsaymışsın. Ama kızın da ayrı bir asaleti var. Neyse, kalk bakalım. Buraya arkadaşlarımızı falan çağıracağız aslında. Oturacağız, anılarımızı anlatacağız. Artistlik yapanın kafasına boğam.
Şuradaki ee, para kasasını ve silah kasasını açamadım arkadaşlar. Tabi dediğimiz gibi oyundaki fakirlik diz boyu. Bakalım depomuzda kargo kalmış mı? Kaldıysa bir onu bir satalım. Yok, şu an bir kargo kalmamış. Aslında size bir kargo şeyi göstereyim. Satın alalım bir tane. Yavrum Lester, niye arayıp duruyorsun ya, lanet olası. Evet, sonra görüşürüz. Şimdi aşağı iniyoruz. Arkadaşlar bu arada asistanımız konuşsun, ondan sonra söyleyeyim. Çabuk konuş kız. Evet arkadaşlar, bu arada hepinizin, izleyen herkesin Ramazan ayı mübarek olsun. İnşallah bir sonrakilerinde görmek nasip eder Allah. Karin Kuruma. Aslında buraları keserim de. Kanalımız yeni diye biraz izleyin istedim. Olmazsa ilerleyen videolarımızda keseriz. Şu an video bir de ses kaydetmiyorsa acayip kötü olur. İnşallah kaydediyordur. Hoppala. Şuradan aslında şarkılarım vardı da. Neyse, onları açmayalım. Böyle sessiz sakin gidiyoruz işte. Oyunun sesi videolarda, oyunların sesi daha doğrusu videolarda az çıkıyor gibi.
Onu bir çözmeye çalışacağım da. Yalnız oyun sesi kısıkken de biraz güzel oluyor. Olmazsa arttırırız. Ya uzunları. Gecenin bir baktık bas kornaya. Hop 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 eyvah. Düşüyorduk be kardeş. Buradan nereye? Yak kısaları tekrar. Bura nereye be? Yalnız ben burayı ilk defa gördüm. Ha, bura barajmış, tamam. Ama barajın şeyin üstünden ilk defa geçtim. Bakalım bizim kargo neredeymiş? Buradaymış. Ne olmuş be? Uçak düşmüş. Ya ne yapıyorsunuz kardeşim ya? Bu kargo benim. Bizim kargoyu taşıyan uçak düşmüş. Koş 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 koş. Al şu kargoyu, kargoyu al al al. Koş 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 koş. Geliyor geliyor. Gel sana ben headshot alayım. Çok şerefsiz adam bunlar ya. Bak öldükten sonra kafayı hemen koydu. <laughs> Önce yerime bir geçeyim ondan sonra öleyim diye. Arkadaşını hop denize yere atıyor. Sen ölmedin mi lan? Biz ne yapıyoruz? Taklaya ata ata. Bas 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 bas. Geldiğimiz yoldan geri gidelim. İleride giderken de polisi kaybettiririz belki diyecektim. Çekil önümden. Nereden? Buradan gidelim. Suya falan düşmeden. Var mı ki altımızda şu an su? Altımızda aslında bir şey yok. Buradan aşağı mı atlasak diyeceğim. İnsan gibi mi gitsek? İnsan gibi gidelim ya. İlk defa doğru düzgün gidelim. Şurayı kırdık mı? Basalım gidelim. Dört nala. Hey. Aa, bir de depoya gideceğiz şimdi. Depo daha da uzak.
Hop polis bey. Memur bey. Mamur bey. Kaç basıyorsun? Şu an yüz mili zorluyor derken ooo. Ya profesyonel videolarda dört teker üstüne düşüyor ya arkadaşlar. Neredeyse bize de öyle olacaktı. O kadar takla attık ya burada. Müthiş bir drift gelmedi ama. Ben arabayı normalde böyle kullanmazdım ya. Niye bu kadar kaza yaptırdık? Ne oldu? Polisi mi kaybettir diyor. Ya niye uğraştırıyorsunuz bize bunu ya? Bas bas bas, geliyor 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 geliyor. Heh, şuradan dön, sola dön. Allah'tan bir yıldız. Evet, kaybettirdik. Evet, bas. yüz elli metre. yüz metre. Ve yaklaşık on metre sonra karşımızda. Cargo delivered. Special cargo shipment delivered. Evet, kargoyu getirdik arkadaşlar. Kargomuz burada. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna gelelim. Kargoyu da bir sonraki bölümümüze satmaya çıkaralım. Hepinize güle güle diyorum. Allah'a ısmarladık. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.